emri bil maruf yapacağız. Ne buyuru hadis-i şerif? Yuhşaru yevmel kıyameti nasun min ümmeti. Kıyamet günü ümmetimden bir takım insanlar mahşere çıkacak. Hepsi çıkacak. Ama bazıları farklı çıkacak. Ne hal üzere çıkacak? Ala suratil qiradeti vel khenaziri. Maymunlar ve domuzlar suretine döndürülmüşler olarak. Bakıyorsun, Dünyada insan ediy, mahşerde bakıyorsun maymun veya domuz. Bu senin anan da olabilir, benim oğlum da olabilir, öbürünün babası da olabilir. Ama insan kılığından çıkmış. Peki bunların günahları neydi? Bunların bu şekle girmesine sebebiyet ne verdi? Hangi ameller, hangi günahlar, hangi hususlar? Bak şimdi burada beklerdik ki yok zina etmiş, yok içki içmiş, yok faiz etmiş. Yok yılbaşı kutlamış, bilmem Yahudilere benzemiş, Hristiyanların adetlerine bürünmüş falan. Şu anda birçok insanın evine, evine çam diktiler. Müslüman ailelerden birçoğu kadına diyor ki, ya misafir gitti evine, baktı ki evinde çam süsle, süslemiş. Daha şimdiden başladı ha. Dedi ki, ya o da tanıyor namazla abdesti bir kadın. Dedi bu hayrola dedi. Ya dedi işte dedi yılbaşı geliyor ya. Ya sen Müslüman kadınsın dedi. Sen şimdiden Hristiyan gibi e, çammam ne işin var evde ya? Ya dedi bizim oğlan dedi istiyor dedi. Şimdi analar babalar maalesef çok bocalıyorlar ve çoluk çocuklarının isteklerine torunlarının isteklerine tav oluyorlar ve maalesef helak oluyorlar. Yani kafirlere benzemek kadar tehlikeli bir şey yok. E biz onu Hristiyan'a benzemek için yapmıyoruz. Ya arkadaş, benzeme, benzemek ne demek? Bir itikadın benzemek var, bir elbisenin benzemesi var, bir efendim evinin döşemesinin benzemesi var. Ver de var. benzemek yasak. Ehli kitaba benzemeyin buyuruyor. Yahudi Hristiyan benzemeyin buyuruyor. Müşriklere ters düşün buyuruyor. Saçının tıraşına kadar. Saçını uzatanlar, saçını ortadan ayırmasına kadar, şekline kadar müşriklere muhalefetle olmuşuz ya. Sen çocuğum istedi diye bu Hristiyan adetini nasıl eve getiriyorsun? Zaten Noel babasını bilmemlesini, papazları millete sevdirdiler, hocalardan milleti nefret ettirdiler, gerici yobaz irtica mürteci dediler, bütün milletin evinde ocağında o hediye getirecek sana Noel baba papazı, Papaz demiyorlar ama papaz Noel Baba. Yani bu bir kültür emperyalizmi, bu bizi mahveden bir unsur. Ama Müslümanlar artık damarları da biraz alınmaya başladı. Yaşlandıkça da direnişler azalıyor. Evladın, çocuğun, torunun oldukça da evde hükmünde daha azalıyor. Ve böylece Müslümanların evlendiği ocaklarında şimdiden bazıları e, kafir merasimlerine hazırlığa başladılar. Allah tevbe nasip etsin, ıslah etsin, hidayet etsin. Ama bak maymuna domuza döndürülerek mahşerde mahşere çıkacaklar. Ne neden? Hangi günah yapmışlar? Bi ma dahenu ehlel maasi. Onlar günah yapmamışlar. Günah yapanlara yağcılık yapmışlar. Ne lazımcılık yapmışlar? Bana ne ne yaparsa yapsın demişler ve kefu annehi mümmesatiyun ellerinden gelirken dillerinden gelirken sohbet yapabilirken şu sohbetin linkini sitesine atabilirken veya kendi izah edebilirken veya çoluğuna çocuğuna em bil maruf tebliğ yapabilirken veya komşusunu uyarabilirken herkes kendi gücünü kendi bilir. Güçleri yettiği halde Yapma, etme, gitme, haramdır, günahtır. Bak Allah bela gönderir, tehlikeler artıyor. Bosna ne için katliama uğradı? Bosnalı kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz niçin efendim soykırıma uğradı Sırplarla? Kendileri dediler. Biz dediler o hale gelmiştik ki Sırplarla iç içe girmiştik. Kız alıp kız vermeye başlamıştık. Halbuki Hristiyan'dan kız alınsa bile, o da sıkıntı mekruhta, kız ne yapılmaz? Verilmez, asla kafire kız verilmez. Ama biz dediler artık normalleşmiştik, komşumuz, yakınımızda. Onun da buzdolabında şarap vardı, bizim de buzdolabında şaraplar vardı. Hatta onların buzdolabında domuz eti vardı, biz de domuz eti yiyorduk, yemeye başlamıştık. Bizim buzdolabında da domuz eti vardı diyor. Mahmut Efendi Hazretlerimiz bunu yıllarca sohbetlerinde bunları anlattı. Ne oldu? Normal görmeye başladık. Komşumuz, suyumuz, buyumuz, Hristiyan, Yahudi, Ermeni, onların adetlerini biz de yapacağız. Tıraşımız ona göre, suratımız ona, onun gibi, pantolonumuz onun gibi, ceketimiz onun gibi, karımızın kıyafeti onun gibi, hepsi. Ne fark edecek? Sokakta görsek. Hiç fark yok. Ne oldu? Tam bir benzeme. Tam bir uyum sağlama oldu. Allah da gazap etti, ne yaptı? Gavuru Müslümana musallat etti. Ama diyorlardı ki, bu Allah bize iyi yaptı. Neden? Biz yoksa hepten kafir olmuş gitmiştik. Ne zaman ki sırt gavurunu Allah bize musallat etti, biz dedik ki ulan bu gavurmuş, bu dinsizmiş, bu imansızmış, bu, bu canavarmış ya. Biz nasıl bunlarla kız aldık, kız verdik, yedik, içtik ya. Ondan sonra ne yaptık? Bizim kardeşlerimiz ancak müminlerdir. Bizim kavurlarla işimiz yoktur. Şuuruna erdik. Ha şimdi 30 sene oldu. O şuur işte Bosna'ya gitsen ne kadar şu anda? E şimdi zaten Bosna'ya gitme lüzum yok. Bursa'ya gelmek yeter. İstanbul yeter. İzmir yeter. Durum nedir yani? Kime benziyor bu Müslüman halk? Bu Müslüman halkın ne? gecesi, gündüzü, yatması, kalkması, tıraşı, elbisesi, alışverişi, Yemesiz bir kime benziyor? Ekseriyetle kafirlerin modalarına uymuş durumdayız. E Allah bir bela verirse, yakında bir bela gelirse, ne lüzum var tövbe etsek, Allah'a dönsek, Kur'an'a, sünnete ittiba etsek de, Allah da belayı yoldan geri çeviremez mi? Çevirir. Ama sen Allah'a karşı inatta ısrar edersen, Mevla'da ne buyuruyor? Ya bunlar hadi gavur ebedi cehenneme gidecek. Sen ne zımışlumansın, sen nasıl cennete gönderip? bu kadar günahla tevbe de etmiyorsun. O zaman ben sana bir bela göndereyim, aklın başına gelsin. Belki Allah dersin, belki kaza namazlarının aklına gelir. Belki kafirlerle ilişkini, onlara benzemeyi kesersin falan falan. Bu ne bolluk ya! Bu ne bolluk! Kurban bayramı gibi hindi satıyor. Allah'tan pahalılık var da, pek hindi alacak durumlarda kalmamış belki çoklarının. Ama mesele hindiyi bu gece ye. Ama o gece yedin mi, Kafire benziyorsun. Her Allah'ın gecesi 365'in 364'ü hindiye. Varsa paran, helal. Besmeleli kesildiyse. Ama kardeşim illa da gelip sen o gece o şekle niye ortak oluyorsun ya? Yapma bunu. Bu milleti uyarın. E ben hoca Noel kutlamayacağım. Bilmem ne olur. Tamam. Ama şimdiden bak bu Müslümanları uyarırsanız o gece insanlara sohbet dinleyin diye sohbete ulaştırırsanız gelemeyene de şu kanaldan şurayı izle. Bak hocalar üç saat sohbet yapacak, ahiret hadis okuyacak. Bütün dünyaya bela yağacak, azap yağacak, gazap yağacak ama burada rahmet yağacak. Onun için sen canını cehennemden kurtarmaya bak, kafanı azaptan çıkartmaya bak. Bunu derseniz, siz gerekli yerlere ulaştırırsanız elinizden geldik. Vazifeyi yaptın. Ama şimdi bana ne? Ben sohbete giderim veya radyodan dinlerim. Şuradan buradan YouTube'dan dinlerim. E ee, oğlun nerede? Kızın nerede? Karın ne yapıyor? Komşun nerede? Halan nerede? Teyzen nerede? Bu tebliği yapmazsanız en iyilerinizde duası kabul olunmayacak. Allah başınıza belalar yağdıracak. Dualar kabul olunmayacak. Şimdi biz vazifemizi yine yapalım. Tesir Allah'tan, idi Allah'tan. Dinler dinlemez biz mesuliyetten kurtulalım, ulaştıralım. Önümüzde böyle bir kafirlere benzemek gecesi var, merasimi var. Buradan kaç kişiyi kurtarabilirsek, ellerinden tutabilirsek Mevla da bize rahmet eder, merhamet eder.